Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte reklam açacağım. Evet arkadaşlar, selam. Şimdi sizlerle videomuz için başlıyoruz. Başlayalım mı? Ben ne görünmüyor. Yorumlardaki yorumları da bakayım. O tatlılara bak. Kanka bırak. Bırakmam çok güzel. Ay yere düş. Bırak diyorum. Gel yorumlara bakacağız. Telefon nerede? Bilmiyorum. Biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü üstte birisi uyuyor. Üstte ne yapacağız? Artık yorumlara bakıyorum. Baktım. Sen de baksana. Nerede birisi? Bakayım. Kanalıma girmemiş ki. Gir. Ha, girdim. Girmemişsin, bekliyorum kanka ya. Bileyim ben ya. Allah Allah. Nerede hani? Videoda altta. Ya. Nerede altta acaba? Ne bu mu? Yok. Hangisi ya? Bir sürü daha var şey amma. Da. Dur. Bu mu? Ulaştım. O değil. Ne kadar sıkıcısın. Bu işte. Bunu açmıyorum şu anda. Dur bir reklam arası. Bak yorumlara bak. Mavi. Siyah. Okudum. Tamam mı? Evet arkadaşlar, baktım. Şu telefonu yerine koy. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorsun böyle ya? Yüksek sesimi açıyorum. Ne o demek? Yani konuşmayacağım. Hadi yürü. Lan kapı nerede? Kapıyı söktüm, küçük tamir yapmaya gidiyorum. Ne yapıyorsun? Kapı gitti. Ya şaka şaka ya, şaka gibi bu. Ben gerçekten de kapı gitmiş. Kapıyı aldılar, götürdüler. Kapı nerede? Kapı geldi. Ben burada kaldım. Kapı geldi, sen kaldın hadi. Ya biz kendimizi boyamayacak mıydık? Yani bunu yapalım. Ben tipimi değiştirmeyeceğim. Hayır ya, bu en yaşlı. Hayır. İstemiyorum. Ben değiştirmeyeceğim. Değiştireceksin hadi hadi. Yürü yürü. Nasıl eve girdin? Temizlikçi. İyi misin? Ne yapıyorsun? İyiyim ya. Şurada pastalar yapıyorum sürekli. Alın pasta ister misiniz? Alayım. Ben maviyim. Siyah var mı? İyi. Siyah çikolata var. Çikolata kahverengi salak.
Bilmiyorum bu da evet. İşte bu. Kanka o siyah değil. Ya yiyeceğim ben. Yemez ya. Senin buradan götüreyim ben. Neyse çıkalım biz. Çıkalım değil mi? Gel gel. Yiyeceğim. Yiyeceğim bana yiyeceğim. Bana ne bana ne. Çocuk yine kapı git. La. Biri gitti eve. O zaman ben kaçayım. Kanka gel. Yiyeceğim ya. Bana ne? Yiyeceğim. Oh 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 mis mis. Boğazına dur de. Diyemiyorum. Diyemiyorum Allah Allah. Diyemiyorum. Kanka göz. Oh. Ya onları ben misafir için hazırladım. Ya misafir gelecekti bu evimize. Ne yaptın? Yeme ya yeme. Ayı. Ayı falan değilim. Yeme yeme yürü. Kapısını nasıl geçtin? Geçerim ben. Hadi yürü yürü. Yürü. Allah seni ne yapmasın ya. Yürü yürü. Ya ne oldu ya? Allah Allah yiyeceğim ben. Yiyeceğim ben. Bana ne? Yürü yürü. Bana ne? Yürü daha yemek yiyeceğiz. Açlıktan ölüyorum. Hadi hadi. Kanka biz nereye gidiyoruz? Yürüme kanka yürü bir. Buraya gidiyoruz. Lan orası restoran. Hayır hayır oraya gelmeyeceğim. Geleceğim. Yürü. Oh. Unutmayın. Ver onu bana. Ver ver. Ver. Ya oh, yeter ya. Bıktım şundan. Hadi hadi yürü. Tablet. Oynayayım. Vıcı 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 vıcı. Şarjı bitti tabletin. Ya yürü ya yürü. Ay çok aç. Hadi yürü. Yeter ya. Ne istersiniz efendim? Ben bir tane nasıl yapacağım? Nasıl yani? Ay ben mavi yapacağım. Tamam o zaman. Ne istiyorsunuz? Abicim sinirleneceğim ya. Sesimi değiştir. Tamam efendim. Sesim böyle. Ses tonum böyle efendim. İyi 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 iyi. Çocuk. Yürü git. Tablete bak. Vi, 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 vi. Ne yapıyorum ben de? Senin kartından alıyorum bir şeyler. Ne yaptın? Allah seni ne yapmasın ya. Bırak şu tableti. Benim kartımdan alma. Alacağım param sizin. Ha. Ya Allah seni ya. Yeter ya. Efendim siyah bir şeyimiz geldi. Oh, siyah tabakta olsa. Sizin siyah mıydı? Ben ama bir şey. Bir şey mi Allah Allah için. Ne varmış ki burada? Muze sergi. Kanka boş ver. Şu seninki olsun. Bu neyse sence zaten ayıp bize. Neyse bana ayıp dedi. Ya sus. Ye. Ye doğru. Zıbar. Ben bek bilmiyorum abicim ya.
Çok yere düşürdüm. Ne yapıyorsunuz efendim ya? Tövbe tövbe. Adam uçuyor. Yürü git ya, yürü git. Yürü git, adam üstünden çık git. Ben niye bir koydum? Ben burada sizeceğim. Niye izleyeceğiz? Biz gidiyoruz zaten. Değil mi? Arkadaşlar gidelim. Biz gidiyoruz. Hadi geleceğim. Alışveriş yapalım mı? Yok. Hadi yürü yürü. Hadi yürü, geldik mi? Buradan mavi çiçek alacağım. Ben neydim ya? Sen o çok güzel oldu. Mavi şey şurada olsun. Ben ise ben neydim ya? Benim hiçbir şeyim yok burada. Tablet, hadi yürü. Yürü git ya. Aa, mavi şey eski. Fış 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 fış. Hoş orada. Ne demek? Hiç bilmiyorum. Bilmez şey kullanma be. Ne yapıyorsun? Aa, bir de bir şey. Kanka Allah seni ya. Bırak beni. Ha? Şeyi çıkardı bir diyecek Allah Allah. Biz kaçalım neyse. Kanka sen de yürü git ya. Of, moralimi bozdular ya. Gidiyorum. Gidiyorum ben, bana ne ya. O para alayım. Alayım yerim. Gerçekten yerim. Gidiyorum ben. Ya ben gidiyorum ya. Video falan bırakmıyorum. Ben bırakıyorum. Arkadaşlar kankam gitti. Ben bunu zorla tutacağım. Videoyu kapatıp gelip alacağım onu, döve döve gelecek. Döve döve alacağım bu arada, gelmez. Gel bay. Gel gel gel. Allah yardım edin. Yardım edin. Allah Allah yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Gel buraya, gel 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 lan. Yardım edin, kaçıyor. Nereye kaçıyor acaba? Kaçma. Kaçma bak. Videoyu da kapatmadım deriz. Gel. Gel. Ay, gel gel gel. Etraf karıştı. Nereye gidiyoruz? Yardım et. Ne yapacağız? Ne yapıyoruz biz? Ya kapat. Bak. Geldik, şükürler olsun. Kanka ya bir de bırak. İstemiyorum. Çok güzel. Bu mavi. Yo. Ben siyah istiyorum. Bana siyah. Merhabalar. Merhabalar. Ben şu tableti alabilir miyim? Alayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir planım var. Kankama şimdi ne yapacağım? Üst katta bir su var. Suya atacağım. Ha, sıkı söylemeyin he. Şimdi gidiyoruz. Kankacığım ne haber? Ben arayayım mı? Tamam. Şimdi onu mutlu ediyoruz. Çünkü planımızı yapacağız. Sakın söylemeyin he. Kanka bir şey mi dedin? Kanka bir şey mi dedin cidden? Yok bir şey demedim. Ne demesi canım, sen yürü git be. Nereye gidiyorum ben? Git orada otur işte, ben sana alayım. Kaç para dedin hanımefendi? 150 bin. Abartın siz de yani, tövbe. Ben niye şimdi kendimi öyle attım ya? Param da yok ki. Ben parasını söyle odasam olur mu sonra? Yok ödeyemezsiniz hanımefendi, bugün ödeyeceksiniz. Ne alaka ya? Ben şimdi... Yok ya, siz yürü gidin bir ya. Hadi kanka öderim öderim, hadi gel. Kaç kaç. Ya polis yollayacağım, polis. Geldim efendim, ne oldu? Gelin gelin, şu suçlu var, suçlu var. Şunlar bizim paramızı ödemedi. Ne? Allah kaç kaç. Ne yaptın ya, tableti niye aldın? Ay. Ay nereye saklanırım? Bizi saklasana. Yok bebeğim içine koyayım hanımefendi, ben ne yapayım ya size. Ya işte hadi hadi. Sakla sakla. Yok giremiyorum ben oraya. Kanka ya şöyle sakla. Şöyle çiçekleri önümüze koy. Ya ben kaldım, ben de şöyle yapayım. Adama bunu sıkacağız, tamam mı? Sıkacağız. Polise sıkılır mı ya? Allah rızası için. Hadi sıkacağım işte. Sen sık, şunun elindekini bırak, tamam. Sen de bunu da kendine koy. Tamam. Geliyorlar. Gelin buraya. Hey. Hey hey hey. Nasıl konuşuyorsun sen ya? Hadi. Gelin buraya. Bu manzara bir suçlu var. Evet. Ya kanka sık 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 adamın üstüne sık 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 sık. Aa ne yapıyorsunuz siz? Gelin tutukluyorum sizi, gelin. Yardım edin, yardım edin. Ay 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 bizi tutuklamayın. Şey biz özür dileriz. Biz sık tıkın. Ay biz kaçalım. Kaçamazsınız, gelin. Adamın üstüne sıkmak nedir? Bundan da suçlusunuz. Hadi gelin. Ağlamaya kesin beni de ağlattınız he. Ya ben ağlamam ya. Hadi yürüyün ya. Yürü Allah Allah. Tableti de sen ver. Vermiyorum Allah Allah. Ver ver. Vereceksin. At şunu. Gel. Suçlu yerine. Kanka zaten böyle. Ya bize niye böyle yaptın? Ben skuterda kaçıyorum. Gel buraya. Gel yürü. Din don din don ni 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 ni. Polis merkezine yürü yürü yürü. Eri yürü. Ya biz bir şey yapmadık ya. Yaptınız, yürü. Ya bizi serbest bırak ne olur.
Sana yalvarırım.
Bak şimdi aldığıma pişman oldum.
Yalvarırım. Yürü. Hayır. Hayır, yapamazsınız. Yaparım. Nerede bunun şeyi? Gıdıkla gıdık gıdıkla. Hı? Şimdi gördünüz gününüzü. Ay ben de karnım acıktı tabii ki. Yardım edin. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>